Erol Göksu bizlerle birlikte. Karaman'da doğan Erol Göksu çocukluğunu taş sokaklarında koştuğu, eski evlerin gölgesinde hayaller kurduğu bu şehirde geçiyor ve o yılları otobiyografik bir roman olarak kaleme aldığı tam 18. kitabı Topucak Mahallesi duygu yüklü bir dille okurlarıyla paylaşıyor. Şimdi ayrıntıları kendisine soracağız. Sayın Erol Göksu, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Şimdi kitabı konuşacağız. 18. kitap dedik ama öncelikle elbette bu serüven nasıl başladı? İlk o kalemi kağıdı elinize aldığınız zamanlar nasıl, çocukluktan muhtemelen o çok okumaktan geliyor ama ne dersiniz, sizler neler eklersiniz?
Evet, aynen o şekilde çocukluğumdan beri yani okumayı çok seven biriydim.
Değil mi? Evet.
Ve yazmak bana göre bir iç tepidir, bir eğilimdir. Yani bu eğilim kişiden kişiye ve olaylara göre gelişir. Ben çocuk yaşta Almanya'ya geldim.
Hı hı.
O yıllarda tabii dil bilmeme dolayısıyla oradaki insanlarla yaşıtım çocuklarla tam kaynaşamadım. İşte o zaman ben daha çok kitap okumaya kendimi verdim.
En yakın dostunuza sığındınız.
Evet, evet. <laughs> Kitaplar benim en yakın dostumdu.
Evet.
Hala da öyle. Tabii ben kitap okurken kendimi bir izolize edilmiş komplekse kapıldığım oldu. Ve o andan itibaren dolup taştığımı da hissettim. Ve bu dolgularımı kağıtlara şiir ve hikayelerle dökmeye başladım. Yani ben yazarken de yakın bir arkadaşımla dertleşiyormuşum gibi hissediyordum kendimi. İşte bu damlalar yıllarla birlikte gelişti ve gelişmekte devam ediyor.
Harika. Aslında bazen bizi zorluğa sokan, bunu neden yaşıyorum diye sorduğumuz sorular, üzüldüğümüz durumlar hayatımız için kırılma noktaları da olabiliyor. 18 kitap dile kolay. Sizi bu serüvene iten de aslında o yaşadığınız, belki de sizin o zaman canınızı sıkan, sizi üzen durum karşısında en yakın arkadaşım dediğiniz kitaplara sığınışınız sizi bugün.
Evet.
Bakın gerçekten özel güzel bir radyo kanalında sizinle birlikte kitabınızı konuşmaya iten yolculuğun başlangıcı. Dolayısıyla bunu güzel değerlendirmek de çok önemli, değil mi?
Evet tabii. Şimdi şöyle, yani insan kendini etkileyen bir durumu, işte bir olayı, bir yaşantıyı anlatmak ister.
Hı hı.
Ben bunu o duygulara büründüğümde, benliğimde hissettiğimde yazıya dökmeye çalışıyorum. Başka birileri konuşarak anlatır, kimisi notalara döker, işte tuvale döker. Ben yazıya döküyorum.
Harika. Peki iki farklı kültür arasında olmak Edebi üretiminize nasıl yansıdı?
Ya, tabii onun zorluğu da var ama ben yani eğitimimi orada Almanca olarak Almanya yapmama rağmen ben kimya okudum orada.
Hı hı.
Fakat söz konusu edebiyat olduğu zaman ben hep Türkçe kitaplar okuyordum. Yani roman olsun, hikaye olsun, şiir olsun hep Türkçe kitaplar okuyordum. Yani bu Almanca'da da okuyordum fakat Türkçe okuduğum kitaplar bana daha fazla haz veriyordu. Yani kendimi daha bir o duygunun içinde daha çok hissediyordum. Yani o yüzden edebiyat Türkçe kaldı bende.
Harika. Kalemiyle hatıraları ölümsüzleştiren bir yazar. Ne kadar güzel bir betimleme. Sizin için de o yaşadığınız hatıraları yeniden dönmek, o an ne hissettiğinizi hissetmek, onu hissetmelisiniz ki karşı tarafa da okura da onu yansıtabilirsiniz. Dolayısıyla çok hassas bir bakış açınız ve betimlemeniz vardır diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Kitap özelinde konuşursak, Topucak Mahallesi üzerinde konuşursak.
Ya evet. Yani insan bir olay anlatırken, mesela ben herhangi bir olayı anlatırken normal anlatırsam bu bir haber gibi olur, bir gazete haberi gibi olur.
Doğru.
İçinde duygu olmaz. Ama ben edebiyatımda içine duyguyu katıyorum, hissettiğimi ve bunu karşıya çoğu zaman geçirdiğime inanıyorum ve aldığım dönüşlerde bu yönde. Şimdi bu kitapta da insan bir yerden ayrıldığında en son neyi görürse, nasıl görmüşse öyle hatırlar. Ben de bu son otobiyografik romanımda bir otobiyografik roman kurgusuyla çocukluğunda oradan ayrılan beni işte şimdi şu yaşımda, olgunluk yaşımda 50 yılı aşkın bir zaman sonra tekrar oraya götürüyorum ve orada ben yarım yüzyıl öncesi bildiğim her şeyi arıyorum.
Hmm.
Ve tabii birçok şey değişiyor zamanla ve her şey bana yabancı geliyor. Yani birçok şey yabancı geliyor. Bu arada tabii geçmişle şimdiki zaman arasında duygusal gidip gelmeler oluyor, duygusal seyahatler oluyor. Bunları yansıtmaya çalıştım.
Bunu peki yaşayarak mı gittiniz doğduğunuz yere, o mahalleye, evinize böyle aktı değil mi hikaye?
Tabii şimdi ben 50 yıl aşkın bir zaman sonra o kurgunun içinde oraya gidiyorum tekrar ve ben eski doğduğum, yani hatırladığım şekliyle mahallemizi, ilk gittiğim okulu öyle bulacağımı sanıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki birçok şey değişmiş, insanlar değişmiş, tanıdığım kimse kalmamış oralarda.
Tabii.
Bu bambaşka bir duygu oluyor. Yani insan bir
Bir zaman yolculuğu. Film gibi de aslında.
zaman yolculuğu. Yani aslında insan yabancı bir yere geldiğini hissetmiyor. Yani başka bir şehre gitse tamam yabancı bir yerdesindir. Ama orası bildik bir yer. Fakat o bildik yerin içinde değişimler var.
Doğru.
Yani hem insan olarak hem çevre olarak. Tabii bunlar insanı etkiliyor. Ve bu ben de
Tabii o bildiğiniz yere gittiğinizde her şey değişse dahi bir çakıl taşını, bir kaldırım taşını gördüğünüz zaman o zamandan kalmaysa eğer hemen insanın zihninde her şey beliriveriyor ve o bağlılığı, o bağlantıyı hemen kurabiliyorsunuz, değil mi?
tabii.
Ne kadar her şey değişmiş olsa dahi.
Tabii. <laughs> Ben de bunu yaşadığım için ve o duyguları içinde hissettiğim için işte bunu kalemimle yansıtmaya çalıştım. Yani şu ana kadar gerek bazı gazete yorumları olsun, okuyanlardan olsun bu yönde yani duygusal bir yaklaşım olduğu belirtiliyor.
Zaten sizin için de duygusal bir yolculuk. Dolayısıyla o okurlara geçip hepimiz için bazı şeyler, o sevdiğimiz ana dönmek, yaşadığımız anıya dönmek ya da belki yıllara dönmek, hepimiz için çok istediğimiz yer, mekan, insanlar, çok istediğimiz durumlardır.
Tabii.
Dolayısıyla çok da hepimize ait olan bir duyguyu da paylaşıyorsunuz siz.
Tabii şimdi bir de şöyle, yani ben aynı zamanda şarkı sözü ve beste çalışmalarım da olduğu için yani duyguyu biraz daha derinlemesine yansıttığımı düşünüyorum. Daha fazla hissedebildiğimi <laughs> düşünüyorum. İşte bu duygularla yoğuruyorum. Böyle eserler meydana çıkıyor.
Harika. Sizi en çok zorlayan, yani bir süreç olarak düşünürsek onu, kitabı yazma sürecini, sizi en çok zorlayan durum ne oldu?
En çok beni zorlayan yani ön düşünce. Yani kitabım yazarım, bitiririm fakat yayınlayacak bir yayın evi bulabilir miyim?
Hmm.
Ya kitap yayınlanırsa bunu nasıl kamuoyuna duyurabilirim? Yani en çok beni düşündüren bu oluyor zaten. Yoksa motivasyonum olduğu zaman, yani oturduğum zaman yazabiliyorum.
Sonrası. Hmm.
Ve yazmak beni rahatlatıyor.
Bir terapi gibi.
Evet, yani yazmak benim için bir rahatlama, bir bakıma deşarj olmak oluyor. İlle de yani oturup ben bir şey yazayım diye değil ama Nasıl söyleyeyim? Yani o duygularımı bir şekilde kağıtlara aktarmak istiyorum ki rahatlayayım diye. Sonuçta böyle eserler meydana geliyor.
Peki biz biraz önce siz de söylediniz bestelenen şiirleriniz olduğunu.
Evet.
Şiirlerinizi başkalarının, şimdi siz kitap yazmanın şöyle bir özelliği var. Kitabı yazıyorsunuz ve hiç tanımadığınız, bilmediğiniz insanların kütüphanesinde, başucunda, uyurken yanında o sizin kaleme döktüklerinizi okuyor ve kendilerinden bir şeyler bulabiliyor olmaları çok bir yazar için, bir insan için çok keyifli bir duygu olsa gerek, değil mi? Size de kimi zaman belki hiç tanımadığınız bir okurunuzdan ya şurada şöyle bir cümleniz vardı, şurada şöyle bir sayfa vardı, paragrafınız vardı. O beni aldı, o kelimeler beni aldı, şu ana götürdü, geçmişime götürdü, kaygılarıma götürdü ya da istediklerime, özlediklerime götürdü. Ne kadar keyifli değil mi bir yazar için, bir insan için yüreğe dokunmak?
Tabii tabii. Mesela benim ilk romanlarımdan bir tanesinde ben Almanya Köln'de bir sokağa yazdım, sokak ismini. Ve daha sonra o romanı okuyan ve o sokaktan geçmiş olan birisi kitapta da aynısını gördüğü zaman yani çok gerçekçi olduğunu söyledi. Şimdi şöyle mesela bu Topucak Mahallesi son kitabım benim doğduğum mahallenin adı. İşte Nobel ödüllü bir Necip Mahfuz'un Mirak Sokağı romanı var. Orada Mısır'da öyle bir sokakta edebiyat yoluyla haberdar oluyoruz. İşte bir Victor Hugo'nun Ünlü Sefirler romanında Polonca Sokağı öğreniyoruz. Ben de bu otobiyografik roman aracılığıyla yani doğduğum Topucak Mahallesi'nin adını edebiyatın içinde kalıcı olmasını umuyorum.
Ay, çok çok güzel bir düşünce. Bir miras kalsın istiyorsunuz, değil mi? Çünkü kitaplar öyle ki bundan 100 yıl sonra da o tozlu bir rafta dahi olsa elinize alıp okuduğunuz zaman size bir, şimdi sizin 50 yıllık deneyiminizi, o zaman yolculuğunuzu kaç yıl geçerse geçsin yine yaşatacak.
Tabii tabii. Tabii.
Belki sizin anlattıklarınızdan bugüne baktığınızda bugünü anlattığınız şeklinden daha sonra okuyan bir okur çok daha başka bir Topucak Mahallesi görecek ve hayal edecek.
Tabii herkesin gördüğü başkadır. Yani ben çocukluk yıllarımda ne gördüysem, şimdi orada ne gördüysem ve ne göremediysem işte bu farklı.
Ne görmek istediysen belki, değil mi?
Tabii orada mesela çok arkadaşlarım vardı, eski tanıdığım insanlar vardı. Tabii ki yaşlılar Öbür dünyaya göçmüşler. Gençler başka yerlere gitmişler. Herkes bir yere savrulmuş. Yani insan oraya gittiği zaman eskiyi arıyor, eskiyi bulamıyor. İşte ben <laughs> bunu yansıtmaya çalıştım.
Müthiş.
Kendi benliğimde.
Peki şiirleri başkalarının sesinden duymak nasıl bir duygu? Şimdi onu dinleme şansınız da var. Dolayısıyla sizin kelimeleriniz, sizin cümleleriniz o.
Evet.
Ne dersiniz?
Benim en çok ses getiren geçmişte bir şarkı sözüm vardı. Suat Sayın okudu, Gülden Karaböcek okudu ve şiir olarak da Ahmet Selçuk İlkan okudu.
Hı hı. Ama harika.
Tabii başkalarının sesinden duymak da güzel.